Hepinize merhaba dostlar. Bugün Dirt to BGL serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümde 6 DL 14 VL'miz varmış. Birkaç tane de item almışız. Güzel. İlk bölümü güzel geçirmişiz. Bu arada biraz hastayım. Sesim kötü, kusura bakmayın. Bu bölümde de ufak bir shop açacağız. Ancak ben shop değil. Ben size zaten göstereceğim. İlk olarak hemen blokları alıp ben shop'u yapmaya başlayacağım direktmen. Evet dostlar, itemlerimi aldım. <laughs> Sadece headgear ile yapacağız zaten. Fazla bir item uğraşımız yok. Şurayı kapat abi, çok gereksiz. Ben hemen shop'u yapmaya başlayayım. Buraları hızlandırırım zaten. Evet dostlar, shop'umuz bu kadar. Bence gayet güzel. Ama bize durun. Kapı da lazım, şey de lazım. Sadece bununla bitmiyormuş. Eksik aldık. Bak çok acele ettim, o yüzden oluyor hep bu. Evet, şimdi abi. Bir tane donate durun. Ama durun, ben ne yapıyorum şu an ya? Bu ne amına koyayım ya? Evet dostlar, geldim tekrardan. Shop için gerekli bazı itemleri aldım da bu masum anasını şimdi yeter daha. Masum anası ağladı bir oraya bir buraya. Ananı sikeyim, burayı biz yanlış yaptık. Neyse, sıkıntı değil. Şöyle yaparız abi. Bence gayet güzel. Ay, ay. Evet. Böyle shop yapmayı da özlemişim vallahi var ya. Tamamdır, shop'umuz tamam. Şimdi bu elmasını harcamayacağım demiştim. Aslında biraz kasmıştı ama galiba, bilmiyorum. Neyse. Şimdi 5 tane VL, hayır, droplamayacağız. 5 VL 1000 gem veriyor bize. 5 VL'mizi tıraşladık abi. Geldik. Ya şu an var ya, mouse'a cidden çok sinir oldum. Neyse. Abi 2 tane şu pekten alacağız. Tamam, gayet güzel. Aa ya, şimdi de kapı almayı unuttum. Allah kahretsin aklımın. Ya ananı. Hemen geliyorum.
Evet dostlar, kapılarımızı da aldım. İnşallah daha yani bir şey unutmamışızdır. Ya ananı ama ya. Kanımız bile yok var ya. Kanat alsaydık keşke kendimize. Neyse. Şimdi zaten yeteri kadar DL kasarız diye umut ediyorum. Taktiğim işe yararsa. Aldığımız itemleri buraya koyuyoruz abi. Satışa koyuyoruz. Şu an çok üşeniyorum. Heh. Hadi. Ya ama ananı senin gibi masum ha. Yeter daha. Vallahi yeter ya. Sinirim bozuldu ama. Evet, ben bok gibi bir shop yaptık. Neyse. Şöyle arkadaşlar şöyle koyduk. Heh, şuna gel. 1 VL yaz. Buna gel. 2 VL yaz. Buna gel 4 VL yaz. Sonra bence bu TV kafası bir 7 VL eder abi. <laughs> 7 VL yaz. Pantolon. Pantolona 1 VL yazalım. Tamam. Gayet güzel. Şimdi geldik. Şu ayakkabı. Bu ayakkabıyı ben giyeceğim bu arada. Gayet güzel. Tamam. Şimdi shop işlemimiz tamamlandı. Shop'umuzu yaptık. Donate box'ımızı koyalım. Şöyle nereye koysak? Şöyle koyacağız. Hem bırakırsanız memnun. Hayır, yazamadık. Memnun olurum. Tamam. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar müşteri arayacağız. Başka da yapacağımız bir şey yok. Evet dostlar, Tu'ya geldim. Şimdi şöyle bir selam. Gelir misin? Ben hemen müşteri bulacağım. Bu müşteri bulmak da uzun sürer mi bilmiyorum ama. Dostlar, müşterilerimizi bulduk. Ama internet bok gibi bok gibi, çıldıracağım ya.
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
Müşterileri çektik amına koyayım, kendim giremiyorum. Allah kahretsin. Ağlayacağım. Evet dostlar, geldim. Vallahi sinirim bozuldu.
Evet. Müşterilerimizi bulduk. Amına kodumun çocukları, Allah belanızı vermesin.
Hı, cinnet getireceğim ha.
Tamam, sakin
O da burada laf ediyor. Allah'ım diyeceğim burada şimdi.
Yapma böyle ama.
Hı, geliyorlar ama.
Hadi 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 hadi. Gel gel gel. Geleceksin sen hadi. Ben daha World'e giriş yapmadan çıkar bu. Hadi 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 hadi. Evet. Heh. Evet dostlar. Bekliyoruz. Evet. Evet dostlar, bir tane pantolon 15 VL'ye sattık. Allah bereket versin. Güzel. Ciromuzu nereye koysak? Ciromuzu güzel bir yere koyalım. Aa, burası şeymiş mesela. Buraya koyabilir ama buradan görürler. Buradan da görürler. Nasıl yapalım? Bu. Şöyle. Şöyle. Şöyle yapalım. Display'imiz de yok ki. Neyse ya, of, boş verin. 15 VL ciro yaptık işte. 15 VL'yi şöyle droplayalım. Evet, masum bir anda buradan tak şöyle şuraya gidiyor. Bayağı iyi. Pantolonu 15 VL'ye sattık. Allah bereket versin. Şimdi müşteri arayışına devam edeceğiz. Ancak şunun yerini dolduralım hemen. Şimdi Türkiye'ye Evet. Şöyle yağlı bir müşteri çektik gibi ama bakalım. Ya abi yemin ederim ki var ya şu oyundan nefret ediyorum ya. Niye hala oynuyorsun diye sorarsanız onu ben de bilmiyorum.
Evet.
Korkma kara gün kararıp kalmaz, bir yolunu buluruz.
Allah razı olsun. Arkadaşlar. Evet. Dostlar birazcık kâra geçtik herhalde. Ben normalde item satmak istiyordum da arkadaş kendi gelip verdi yani. Öleceğim şimdi. <laughs> Evet, şöyle 30 BL'ye koyalım. Hmm, tamamdır. Sağ ol. Şöyle yapalım. Şöyle şuraya da bir vent koyalım abi. Ventlerin hepsini koymayacağız ama. Bunu da şöyle 700 VL'ye koyalım. Dur bakayım kaç VL vermişti bu donate? 20 VL. Allah bereket versin. Biraz böyle bu bölümde böyle shop'umuza adam çekmeye çalışacağız. Gayet güzel ya. Güzel güzel.
Oo. Aha. Evet arkadaşlar, güzel bir satış daha yaptık. Görüşürüz. Sağ ol. Evet abi, kimse de gelip şey yapmıyor. <laughs> Yemin ederim ki şurada depoya bakmıyor. Yani neyse. Güzel, 15, 14, 19 WL'miz daha oldu. Şöyle 19 WL'mizi daha koyalım şuraya. Allah bereket versin. Şöyle şurayı kapatabilirsek iyi olur da buradan her türlü geçerler bence. Bizde şey yok çünkü. Dur. Ananı. Heh. Ya yine geçerler de neyse, sıkıntı değil. Arkadaşlar ben bir tane daha pack alacağım. Şöyle item pack'inden 500 geme alalım hemen. Aldık aldık, neler gelmiş bize. Çok güzel bir saç gelmiş. Aa, aynı pantolondan gelmiş. Gel. Evet, hemen müşteri bulmaya geçiyoruz. Evet, bir müşterimizi daha bulduk. Hoş geldin. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Evet. Aa güzel. 80 VL'likten bak bu. 70-80 VL olması lazım. Alabilir miyim? Evet. Bunları da koyalım buraya. Ay.
Teşekkür ederim. Güzel. WL alamasak da item aldık. Gayet iyi.
Çok da komik. Troll seni. Oğlum neden böyle davranışlar yapıyorsun?
Çok komik doğrusu. Evet. Evet. Geldik, biz de geldik. Oha. Çok sağ ol. Lan bir dur amına koyayım. Kim o? <laughs> Allah Allah. Neyse güzel. Allah bereket versin. 14 WL daha aldık. Satış yapmada. Ben normalde itemleri satmaya çalışıyorum. Bana WL veriyorlar. Niye böyle oluyor anlamadım ben. Evet. Droplayalım şöyle 14 WL daha. Allah bereket versin diyelim. Ne diyelim. Evet dostlar, bir müşteri daha buldum. Hoş geldiniz. Evet dostlar, 6 WL'de aldık. Kanalımızın da reklamını yaptık. 68 WL, 74 WL kasmışız bugün shop'tan. Bence güzel para. Ben bir saatte falan kastım bu parayı. Videoda 10 dakika olarak gözükür büyük ihtimalle. Yok gerçi yani 70 WL kastık. 6 tane vendimiz var. 6 tane vend dediğin zaten kaç? 30-40 WL orası yapsa. Şu itemlerde 150 WL falan yapsa. Allah bereket versin, güzel yani. Bir sonraki bölümümüzde ne yapayım? Yardımcı olursanız sevinirim.
Sadece böyle shop işleterek yani olmaz. Her bölümde farklı bir şeyler yapalım. Yoksa ben böyle de BGL yaparım ama sıkıntı değil. Farklı şekiller deneyelim. Mes yapabiliriz. Ne bileyim, farklı taktikler deneyelim işte yani. Veya item alsat yapabiliriz. Yani siz beni yönlendirin, ben de ona göre yapayım işte ya, o kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.